Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun çekeceğiz. Bakalım elimizde hangi oyun var, onu çekeriz. Bakalım bir. Granny videosu, evet Granny videosu. Gelin. Video çekeceğim de hıçkırığım tuttu arkadaşlar. O yüzden hıçkıra hıçkıra bu videoyu çekeceğim. Evet. Bismillah. Giriyorum. Normal alalım. Direkt girelim arkadaşlar. Direkt girelim oyunumuza. Ve Granny 1'i çekmeye başlarım. Eğer arkadaşlar siz böyle Granny serilerini daha severseniz de ben çekmeye devam ederim. İkincisi, üçüncüsü bende var. Çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olun ve zil butonlarını açın. Yorum da yapın. Şimdi bir ses yapalım. Bizim hanımefendi gelsin. Lan oğlum bari bir şey çıksaydı. Çıka çıka. Bir şey mi çıktı? Çıka çıka çıktı. Çıka çıka çıktı. Hadi git sakla saklan abi. Saklan abi, saklan abi. Geliyor lan bizim bu. Deli kadın. Deli kadın. Aranızda çok güzel bir oyun, çok güzel bir korku oyundur. Arkadaşlar korku serilerine devam etmesi istiyorsanız bu videoya 20 like gelsin. 20 like karşılığında Rahip oyunu çekeyim yani evimden videosu çekeceğim. 20 like'ın karşısında ve 5 abonenin 5 abone gelsin. 5 kişi bana abone olsun ve 20 like gelsin bu videoya. Evet, devirmeden olmazdı şimdi abicim. İlla deviriyoruz abi. Tamam. Şimdi bizim deli kadın Granny geldi. Ha, bekliyoruz arkadaşlar burada. Deli kadın. Bak oğlum bu. Hani yanımda değilsin ya. Ben oğlum bir deli.
Şimdi ben bunu kesin kesin geliyor, geliyor. Lan o nasıl hızlı oğlum, flash mısın sen? Lan bu flash'ta geçer ha. O nasıl hız lan? Ne oğlum? Turbo mu taktırdın lan sen kendine? O nasıl? Adam kendisine turbo taktırmış. Bizde turbo satılmıyor. Adam gitmiş turbo taktırmış ya. Tamam, tekrardan devam edelim. Saklanmayalım oğlum. Abi saklanmayalım abi. Abi. Gelmiyor bu. Lan oğlum sen gerçekten manyak. Boşuna manyak kadın, deli kadın, krem dememişler gerçekten. Deli kadın dememişler. Kaçalım en iyisi. Burada da ne var ne yok bakalım. Abi, abi geliyor. Kafamıza birinci günde sopayı indirdi arkadaşlar. İkinci gün. İkinci day. Day 2. İkinci gündeyiz şu anda. Tekrar hatırlatayım, kanala abone olmayı, like atın eğer 20 like gelirse evimden oyunu çekeceğim. Bakalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah demeden bu deli kadın geldi. Şimdi gizem
I see you.
neredesin diyor. Oğlum yukarıdayım, yukarıda, mal mısın, göremiyorum. Arkadaşlar biz buna bir tane gözlük alalım. Çünkü bunun bu göremiyorum gözleri. Başı diyor. Bu demek ki neredesin deli kadın? Deli kadın geliyor. Ana. Seni artık seni arkadaşlar ya kapan koymuş oraya arkadaşlar ya. Yakalandık desenize. Hayda, yakalandık ya, reklam mı? Neyse oynayalım bakalım. Denize düştük. Neyse arkadaşlar biz bu reklam boş verelim. Tekrardan Granny oyunumuza devam edelim. 10 like atın. Ve bu serinin devamı gelsin. Rahibe oyunu belki çekerim. Yani belki çekerim. Zaten bütün oyunları ben akşam çekiyorum. Akşam çok güzel oluyor yani. Güzel oluyor. Evet, yana geldi. Üçüncü gün. Burayı devir. Aç bakalım, bir şey yok. Biz kaçalım arkadaşlar. Şuradan pencereden atlayalım. Açalım arkadaşlar.
Geliyor, geliyor. Oğlum, lan bizim deli kadın gene geldi.
I see you.
Oğlum neredesin diyor. Aga, yerin altında. Yerin altında seni kazdığın çukura gidiyor şu anda. Kapına gidiyor. Yani beynini diyeyim. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Ablacığım. Evet arkadaşlar, video buraya kadar iyiydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olun ve like atın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.